Şöyle biraz öne. Hah.
Güzel oldu. Ha?
Çok güzel oldu bence. Çok yakıştı. Gel kolyeni takayım.
Bunu mu takalım?
Bu güzel.
Ha? Şunlar?
Çok taşlı o ya. Elbiseye uymuyor.
Öyle mi diyorsun?
Saçını çeksene. Ha.
Ay Kemal arıyor.
Aç aç.
Kemal?
Gelin hanım hazırlar mı acaba?
Hazırım valla. Neredesin, geliyor musun?
Tamam, hemen geliyorum ben.
Geliyor.
Gel kalk bakayım ayağa bakayım sana. Kalk kalk kalk. Şöyle bir boydan bakalım. Gel. Aa, dön bir.
Nasıl?
Dön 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 dön.
Güzel mi arkası?
Hı, kim?
Şapka oldu mu?
Oldu oldu. Dön bakayım bir daha.
Valla elbiseyle oldu mu?
Şöyle aynaya bir bak. Ay Saadet. Kızım. Rüya gibi oldun ya. Vallahi çok güzelsin.
Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Arabanın önünü kesiyorsunuz. Zarf mı istiyorsunuz?
Amirim, sıkıntılı bir durum var.
Oğlum şakayı bırak. Acelem var. Arabaların önünü boşaltın. Saadet ablanız bekliyor ha.
Şaka değil maalesef. Araçtan inmeni rica edeceğim.
Tövbe tövbe ya. Hayırdır, ne oluyor?
Çapraz ihbar var. Arabayı aramamız gerekiyor.
Selim, saçma sapan konuşma lan.
Amirim, bizim de yapacak bir şeyimiz yok biliyorsun.
Aa, başımız sıkışınca İsmail koş yetiş. Mutlu günümüzde bir tane davetiye yok.
Ne diyorsun İsmail ya? Zaten kız korkuyor. 3-5 kişiyle nikah yapıyoruz. Bir de sen çıkma başıma be.
Neyse neyse, ben bunu yazdım bir kenara.
İsmail ya sen bayağı cemiyet adamı oldun be. Lan ben eskiden kızları bir yere götüremezdim.
O senin kızlarını yaban dilinden Muzaffer amca. Bak birbirlerinden başka arkadaşları var mı? Yok. Niye? Sana çekmişler.
La havle ve la kuvvete illa billah. Lan sen benim asabımı bozmaya geldin buraya.
Tahsilata geldim. Arka arkaya düğünler oluyor. Eve altın giriyor. Önceki işlerden senin bana borcun 415 lira. Rica edeyim.
Yok o kadar olmuş mu lan?
Ne ya? Bir tane tam altın.
Aa, İsmail Efendi bakıyorum sen altın borsasını da takip ediyorsun.
Bakıyorum arada. Ona göre yatırımlarımı yönlendiriyorum.
Bakma lan bakma. Nazar değdireceğim bakma.
Al 400 veririm. 15 yok attık tamam mı? Yok. Ayrıca bundan sonra yapacağın ilk işte promosyon.
Anlaştık.
Anlaştık. O zaman şu çöpü de alıyorsun, atıyorsun. Bu da ona dahil. Hadi yürü.
Önemli olan müşteri memnuniyeti.
Yürü. Bütün emekli maaşını sana vereceğiz be. Yedin ulan yedin. İliğimi sömürdün be.
Hadi Kemal ya.
Sen niye camlara çıktın bakayım?
Ya iki adımlık yerden gelecek. Nerede kaldı ki?
Ya panik yapma hemen. Trafik vardır.
Vardır değil mi trafik?
Tabii canım, İstanbul trafiği yani, bilmiyor musun?
Hayır biliyorum. Ya biliyorum tabii. Trafik vardır. Doğru söylüyorsun.
Sevda Hanım, gelinin çiçeğini getirdim.
Hah, bakayım. Kim?
Bana bak. Bu ihbarı yapanı bulacaksın bana Selim. Nikah günümde keyfimi kaçıran kimse hesabını verecek.
Tamam amirim, merak etme. Sözüm olsun.
Hadi lan siz de. Deştiniz arabayı. Amirim bakar mısın?